Herkese merhabalar. Harun Hoca Anlatıyor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Harun Şen. Bugün dersimizde daha önceden doğal sayılar, tam sayılar, kesirler ve rasyonel sayılar adlı kavramları öğrendik. Ancak şimdi çok farklı sayılar yapılarından bir tanesi olan kareköklü ifadeleri bugün dersimizde sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle kareköklü ifadelerin ne olduğu, karekökün tanımı, karekök deyince aklımıza ne geleceği ve karekök sembolünü göstereceğiz. Ardından karenin alanından faydalanarak karesi verilen bir sayının kendisini bulma işlemine karekök denildiğini ve hangi sayıların karesel sayılar olduğundan bahsedip bunlarla ilgili örnek çözmeye başlayacağız. Ve şimdi dersimize başlayalım. Kareköklü ifadeler bir kenar uzunluğunu karenin bulma işlemine karekök alma denir. Tanımını her yerde bulabilirsiniz. Kitaplarda da böyle yazıyor. Sembolü karekök sembolü. Yani içerisine bir karenin alanını yazdığımız zaman bir kenar uzunluğunu bize veren ifadeye karekök alma işlemi denir. Yani karekökün içerisine yüz yazdığın zaman alanı yüz birim kare olan bir karenin bir kenar uzunluğunu bulma işlemi oluyor. Hemen örneklere bakalım. Alanı otuz altı birim kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu altı birim. Alanı yüz yirmi bir birim kare. Yani bir kenarını bulmak için karekök yüz yirmi bir ne yapıyor? on bir. Demek ki kenar uzunluğumuz on bir yapıyor. Diğer örnekleri de yapalım. Alanı yüz doksan altı birim kare olan bir karemiz var. Kök içine alıyoruz. yüz doksan altı birim kare. O halde nedir? yüz doksan altı on dört. Bir kenar uzunluğu on dört oluyor. Tam tersi de doğrudur bunun. Bir kenar uzunluğu on dört olan karenin alanını bulmak için on dört ile on dördü çarpıyoruz. on dördün karesi on dört çarpı on dört eşittir yüz doksan altı yapıyor. Geçelim üç yüz altmış bire. üç yüz altmış biri kök içine aldığımız zaman bir kenar uzunluğunu buluruz. O da ne yapıyor? on dokuz. Tam tersi de doğrudur. on dokuzun karesi eşittir üç yüz altmış bir. Demek ki karekök içerisine yazılan sayı karenin alanı, sonuç ise bir kenar uzunluğunu veriyor. Devam edelim. Örnek demiş. Alanı seksen bir santimetre kare olan bir karenin çevresini bize sormuş. Alanı seksen bir ise bir kenarı nedir? dokuzdur arkadaşlar. dokuz, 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 dokuz. Çevresi ne yapar? otuz altı santimetre.
Şimdi sırasıyla hızlı hızlı şunların sonuçlarını bulalım. Karekök altı yüz yirmi beş. Hocam bu çok büyük, ben bunu tahmin edemiyorum dersen geçeceğiz alternatif yöntemimize. Alternatif yöntemimiz nedir? Öncelikle sayımızı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Asal çarpanlara ayırırken iki, üç, beşten başlayarak asal sayılara sırasıyla bölüyoruz. altı yüz yirmi beş ikiye ve üçe bölünmediğine göre kaça böleceğiz? beşe böleceğiz. altı yüz yirmi beşi beşe böldüğümüz zaman ne yapar? yüz yirmi beş. Tekrar beşe bölelim. yirmi beş. Tekrar beşe bölelim. beş. beşe böldüğümüz zaman ne yapıyor? bir. O halde altı yüz yirmi beş sayısı beş üzeri dört oluyor. Peki bundan sonra ben kök alma işlemini nasıl yapacağım? altı yüz yirmi beşin kökünü al diyor. altı yüz yirmi beş yerine beş üzeri dört yazdım. Evet, şimdi ikinci yöntemimiz. Birinci yöntemimiz karesi verilen bir sayının kenar uzunluğunu bulmak için ne yapıyoruz? Karenin alanından faydalanıyoruz. İkinci yöntem ise asal çarpanlarına ayrılmış şekilde verildiği zaman kuvveti ikiye bölüyoruz. Kuvveti ikiye böldüm mü ne yapar? dördü ikiye böldüm mü iki. beş üzeri iki. beş üzeri iki kaçtır? yirmi beş. Gerçekten de yirmi beşin karesi kaçtır arkadaşlar? altı yüz yirmi beştir. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır. Şimdi diğer örnekleri de daha hızlı bir şekilde yapalım. Örneğin iki yüz yirmi beş diyor. iki yüz yirmi beşin hangi sayının karesi olduğunu tahmin edebiliriz. Tabii ki de kaçın karesi? on beşin karesi. üç yüz yirmi dört. üç yüz yirmi dört kaçın karesi? Hocam ben tahmin ederek bulamıyorum. O halde ne yapacaksın? üç yüz yirmi dördü asal çarpanlarına ayıracaksın. üç yüz yirmi dördü asal çarpanlarına ayıralım. üç yüz yirmi dördü ikiye böldüğünüz zaman ne yapar? yüz altmış iki. Bir daha ikiye böldüğünüz zaman seksen bir. üçe böldüğünüz zaman yirmi yedi. üçe böldüğümüz zaman dokuz. üçe böldüğümüz zaman üç. üçe böldüğümüz zaman ne yapıyor? bir. Yazarsak iki üzeri iki çarpı üç üzeri dört yapıyor. Yani ben bunun karekökünü alacağım. Alalım. Ne yapıyorduk? Kuvveti ikiye bölüyorduk. Kuvveti ikiye böldüm. Kuvveti ikiye böldüm. Burası iki yapar. üçün karesi de dokuz yapar. iki kere dokuz on sekiz. Demek ki üç yüz yirmi dördün karekökü kaçmış? on sekiz. Tam tersini düşünelim. on sekizin karesi eşittir üç yüz yirmi dört. dokuz yüz. Evet, dokuz yüz için ne söylersiniz? dokuz yüz hangi sayının karesidir?
otuzun karesidir. Peki bunun için basit bir yöntem var mı? Yani dokuz yüzün karekökü için asal çarpanları ayırma yapabilirsiniz. Bir tane daha basit yöntem vardır. O da şu şekilde arkadaşlar. dokuz yüzü ben şöyle yazabilirim. dokuz yüzü yazıyorum. dokuz yüz karekök içinde dokuz çarpı yüzdür. Bunu biliyoruz. Peki dokuz karekök dokuz üç, karekök yüz on, üç çarpı on ne yapar? otuz. Bu şekilde de pratik olarak ne yapabilirim? Yapabilirim. Şimdi diğer örneğe gelelim. Bu şekilde iç içe kökler verildiği zaman en içeriden başlayarak sonuç buluyorum. Bakın şu karekök işareti. Bir tane daha içeride karekök seksen bir var. Karekök seksen birin değeri kaçtır? dokuz. Peki karekök dokuz kaçtır? üç. İşte bu şekilde ne yapıyoruz? İç içe kareköklerde sonuç buluyoruz. Evet. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Evet Burak. Anlaşılmayan bir şey yok herhalde. Anlamadığınız yerleri lütfen sorun. Başka örneklerle devam ediyoruz. Bakın iç içe karekökler var. Önce şu iki yüz elli altıyı kökten kurtarmam lazım. iki yüz elli altıyı kökten kurtardığım zaman ne yapar? iki yüz elli altı on altının karesidir. Şimdi dikkat ederseniz on altı karekök içinde. on altıyı karekök içerisinden çıkarttım mı ne yapar? dört. Peki dördü karekök içerisinden çıkarttım mı? iki. Hocam neye dayanarak çıkarıyorsun? Düşünüyorum. iki yüz elli altı hangi sayının karesi? on altı. on altı hangi sayının karesi? dört. dört hangi sayının karesi? iki. Devam edelim. Karekök dört ile karekök dokuzu toplamış. Arkadaşlar karekök dördün değeri ikidir. Karekök dokuzun değeri üçtür. iki ile üçü topladığımız zaman kaç yapıyor? beş yapıyor. Devam edelim. Karekök otuz altı altıdır. Eksi. Karekök yirmi beş beştir. altıdan beşi çıkarttığımız zaman ne yapar? Devam edelim. Karekök on altı dörttür. Karekök on altı dörttür. dört çarpı dört ne yapar? on altı. Devam edelim. Eksi karekök dört ikidir. Artı karekök seksen bir dokuzdur. Eksi iki ile dokuzu topladığımız zaman ne yapar? yedi. Devam edelim. yüz doksan altı. yüz doksan altı karekök içerisinde değeri on dörttür. kırk dokuz karekök içerisinde değeri yedidir. on dört bölü yedi nedir arkadaşlar? ikidir.
Şimdi farklı tarzda bir soru gibi görünse de aslında işlem aynı. bin yedi yüz elli biri bin yedi yüz elli bir ile çarpmış. bin yedi yüz elli bir ile bin yedi yüz elli birin çarpımı bin yedi yüz elli birin neyidir? Karesidir arkadaşlar. Peki karekök içerisinde bir sayının kuvveti varsa kuvveti ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. ikiye böldüğümüz zaman ne yapar? bin yedi yüz elli bir üzeri bir. ikiyi ikiye böldüm. Ne yaptı? bir. bin yedi yüz elli birin birinci kuvveti, o da neye eşittir? bin yedi yüz elli bire eşittir arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Uyarı. Karenin alanı veya bir kenar uzunluğu negatif değer alamaz. Değerli arkadaşlar, karekök içerisinde asla eksi bir sonuç olamaz. Yani karekök eksi üç gibi bir şey olamaz. Karekök eksi beş olur. Ama dikkat edin, buradaki eksiği nereye yazmış? Dışarı yazmış. Yani böyle bir şey olamaz. Ama bu olabilir. Çünkü eksi işareti kökün dışarısındadır. Bakalım. X kare yirmi beş. Bir sayının karesi yirmi beş ise bu sayı hem beş olabilir hem eksi beş olabilir. Ancak bu bir karenin alanıysa karenin bir kenar uzunluğu eksi beş olamaz diyoruz. Devam edelim. X kare otuz altı ise x altı olabilir. Çünkü altının karesi otuz altıdır. X eksi altı olabilir. Çünkü eksi altının karesi de otuz altıdır. Hem altı hem eksi altı olabilir. Ancak, ancak bu karekök içerisinde bir ifade ise o zaman ne olması lazım? altı olması lazım. Sıradaki örnek. A kare kırk dokuz ise A yedi olabilir. A eksi yedi olabilir. Buna dikkat edelim. Devam ediyoruz. Farklı tarzda bir soru. A kare dokuzmuş. O zaman A üç olabilir. Eksi üç olabilir. B sayısı B kare dokuzmuş. B iki olabilir. Eksi iki olabilir. Demiş ki A'dan B'yi çıkar. Alabileceği en küçük tam sayı değeri. Örneğin A üç olsun, B iki olsun. Bakın A'yı buradan, B'yi buradan alıyorum. İşlemin sonucu bir. A üç olsun, B eksi iki olsun. Eksi eksi artı yapar. İşlemin sonucu ne yapar? beş. A eksi üç olsun, B iki olsun. Çıkardığın zaman ne yapar? Eksi beş. A eksi üç olsun, B eksi iki olsun. Eksi eksi artı yapar. İşlemin sonucu eksi bir. Peki en küçük dediği için şu değerlerden hangisini alırım? Tabii ki de eksi beşi alırım. En büyük deseydi kaç alacaktım? beşi alacaktım. İşte buna dikkat ediyoruz. Yeni nesil soru dediğimiz işlem yapma meziyeti değil, anlama ve çözümleme meziyeti olan sorulardır. Yine üst taraftaki örneğin aynısı gelmiş. Alanı seksen bir olan karenin çevresi. Alanı seksen bir ise bir kenarı dokuzdur. Çevresini bulmak için dört ile çarparız arkadaşlar.
Şimdi üslü ifadelerin karekökleri demiş. Az önceki sayfada bahsetmiştim. Hemen üstünden bir daha geçelim. Üssü ikiye bölüyoruz. Tabanı değiştirmiyoruz. Örnek karekök altmış dört. Üssü ikiye böldüm. ikinin küpü yaptı. üç üzeri yirmi. Üssü ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. Ne yapar? üç üzeri on. Devam ediyorum. sekiz üzeri dört. Ne yapıyorum? Kuvveti ikiye bölüyorum. sekiz üzeri iki. Evet, şimdi şuradaki soruya dikkat. dört üzeri üç. Hocam üçü ikiye bölemiyorum. üçü ikiye bölemiyorsan bak yan tarafta ne yapıyor? Üssün üssü kuralı. Yani ikinin dördün yerine ne yazıyoruz? ikinin karesi. ikinin karesinin küpü. Üssün üssü yaparsam ne yapar? iki üzeri altı. Şimdi kuvveti ikiye bölebiliyor musun? Evet. ikinin küpü. İşlemin sonucu bu. Eğer bu şekilde yoksa cevaplarda sekizi arayacağım. Karekök içerisinde ikili çarpım olan sayı kök dışına tek başına çıkabilir diyor. Örnek karekök on altı. Arkadaşlar karekök on altı dört çarpı dörttür. Kök içerisinde birbiriyle çarpılan sayılar kendisi olarak dışarı çıkar. Nasıl yani hocam? Karekök içerisinde baba. B ile B ne çıkar? B. A ile A ne çıkar? A. Devam. Burada üç ile ikiyi çarptığımız zaman altı yapar. altı çarpı altı. İki tane aynı sayı çarpılıyorsa bir tanesi dışarı çıkar. Zaten otuz altı yapar şurası. otuz altıda kök dışına ne çıkar diyoruz? altı çıkar. Soruları sırasıyla çözelim. Birinci soru. Birinci sorudan başlayalım. Yüzler basamağı iki olan, arkadaşlar yüzler basamağı dediği zaman ilk aklıma gelen üç basamaklı bir sayı. Yüzler basamağı iki olan üç basamaklı kaç tane tam kare sayı vardır? Arkadaşlar üç basamaklı tam kare sayıları hatırlayalım. yüz, başka? yüz yirmi bir, başka?
yüz kırk dört.
yüz kırk dört, başka? yüz altmış dokuz, başka? yüz doksan altı, başka? iki yüz yirmi beş, başka?
iki yüz elli altı.
iki yüz elli altı, başka? iki yüz seksen dokuz mu vardı?
Başka yok.
Bu şekilde gidiyor. Peki iki yüz yirmi beş olur. Yüzler basamağında iki var. iki yüz elli altı olur. on altının karesi. Bir de ayrıyetten ne vardır? on yedinin karesi vardır. Hesaplayalım on yedinin karesi. yedi kere yedi kırk dokuz. yedi kere bir yedi. E, ne yapar? on bir. on yedi. Ne yaptı? iki yüz seksen dokuz. Evet. üç tane. Gördüğünüz gibi üç tane yüzler basamağında iki olan üç basamaklı karesel sayı vardır. Diğer soruya geçelim. Tam kare bir sayının birler basamağında aşağıdaki rakamlardan hangisi olamaz? Bakıyorum şimdi birler basamağında bir. Bir karesel sayı mıdır? Evet.
dört karesel sayı mı? Evet. altı. Sonunda altı olan karesel bir sayı var mı? Sonunda altı olan kaç?
iki yüz elli altı. iki yüz elli altı.
Aferin, iki yüz elli altı var. Başka on altı var. Başka otuz altı var. Ama sonunda sekiz olan karesel sayı yoktur. Cevabımız o yüzden D seçeneği. Devam edelim. Bu da TEOG'da çıkmış. Şekildeki A B C D karesinin alanı iki yüz yirmi beş santimetre. Sevgili çocuklar, karenin alanı iki yüz yirmi beş ise o zaman şu kenarlar kaç santimdir? on beş santimdir.
On beş.
Boyalı bölgenin alanı seksen bir. Boyalı bölgenin alanı. Hadi şu iç tarafın alanını bulalım. Tamamından boyalı bölgenin alanını çıkarırsam şu beyazlı olan yerin alanını bulurum. Çıkarma işlemini yaptım, yüz kırk dört. Peki yüz kırk dört santimetre kare ise şuradaki bir kenar ne yapar? on iki. Bize ne soruyor? E F G H karesinin bir kenar uzunluğu. Evet, bir kenar uzunluğu kaç santimdir? on iki santimdir arkadaşlar. Devam edelim. Bir basamaklı en büyük tam kare sayı ile. Evet, bir basamaklı en büyük tam kare sayı. Bir basamaklı tam kare sayıları yazıyorum. En büyüğü kaç? dokuz. üç basamaklı en küçük tam kare sayı. üç basamaklı karesel sayıları yazıyorum. Böyle gidiyor. En küçüğü kaç? yüz.
Yüz.
Toplamını soruyor. yüz ile dokuzu topladığım zaman ne yapar? yüz dokuz yapar. Arkadaşlar kolay bir soru olmuş. Kolay bir soru olmuş. Devam edelim. Yukarıda bir, iki ve üç şeklindeki numaralandırılmış karelerin alanları sırasıyla yirmi beş santimetre kare. Hemen kenarını yazıyorum. yirmi beş ise
Beş.
dört santimetre kare demiş. Hemen yazıyorum iki. kırk dokuz demiş. yedi, yedi, yedi. Peki yedi ise şuraya ne kalır? beş. beş ise şuraya ne kalır? üç. Peki ne diyor? A noktasından yola çık. B, C, D, E noktalarına git. Bakalım beş gittim. üç daha sekiz. iki daha on. beş daha ne yaptı? on beş. O halde karıncamız on beş santimetre yol almıştır diyoruz. on altı, altıncı ve son soru. Ekin'in annesi Ekin'den en az iki yüz elli altı metre, yani kaç metre? on altı metre uzunluğunda bir çamaşır ipi oluşturmasını istiyor. Bakın iki yüz elli altı idi, hemen onu kök dışına çıkardım.
Evde bulunan ip uzunlukları aşağıdaki gibi ise Ekin hangi iki ipi birbirine bağlamamalıdır? Yani iki ipi birbirine bağlayacak, uzunluğu en az on altı olacak. Yani on yedi olur, on sekiz olur. Şimdi sırasıyla bakalım. Öncelikle şuradaki karekök kırk dokuz yerine ne yazacağız? yedi. Karekök otuz altı yerine ne yazacağız? altı. A şıkkında bir ve üç. Birincisi on metre. Üçüncüsü yedi metre. on ile yedi on yedi metre. Bana on altı metre lazımdı. on yedi metre işimi görür mü? Görür. Geldim B şıkkına. iki ve dört. dokuz metre. dört kaçtı? altı. dokuz altı daha on beş metre. Bana on altı lazım. on beş işimi görür mü? Görmez. O yüzden cevabımız ne oluyor? B seçeneği oluyor. Diğerlerine bakalım. iki ile üç. Bakın tam on altı metre. on ile dört. on altı. Ancak on beş metre benim işimi görmez diyorum arkadaşlar. Evet. Bu dersimiz burada bitti. Umarım faydalı olmuştur. Hepiniz kendinize iyi bakın.